Herkese merhaba. Bu videomuzda sizinle beraber İran Tebriz'e gidiyoruz. İran Tebriz'de Kurban Bayramlarında yapılan olmazsa olmaz bir börek yapacağız. Şaloqmeh. Şaloqmeh böreği çok lezzetli, çok değişik bir börek. Şimdi malzemelerine bir göz atalım. Malzemelerimiz içerisinde milföy hamurumuz, kıymamız, soğanımız, muskatımız, zerdeçalımız, tuzumuz ve üzerine sürmek için tereyağımız var. Malzemelerin detaylı gramlarını aşağıda bulunan açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Biraz tereyağımızı erittik. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Soğanımızı koyup kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine kıymamızı ilave ediyoruz. Muskatımızı rendeliyoruz. Zerdeçal ve tuzumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Kavrulan kıymamızı tabağımıza alıyoruz. Milföy hamurlarımızı alıyoruz. Kıymalı soğanlı karışımımızdan bir kaşık koyarak kapatıyoruz. Üçgen şeklinde tepsimize diziyoruz. Böreklerimizi kapattık, tepsimize dizdik. Şimdi tereyağıyla üzerlerine sürüp yaklaşık yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişirmeye gönderiyoruz. Şaloqmeh böreğimizi fırınımızdan çıkartıp servis tabağına aldık. Pudra şekeri ve tarçın karışımını hafif üstüne serpiyorum. Muhakkak denemeniz gereken bir tat. Şimdiden afiyet olsun.